Ama dağıtık mimari yaklaşımında bunu yapabilecek, bu kadar kolay tarif edebileceğiniz mimariler oluşturup çok rahat yeni teknolojilere geçebilirsiniz. Dağıtık mimaride size şey şansı da veriyor. İşte mesela bizim büyük projede aynı anda biz Java kullanıyoruz. Aynı zamanda Python kullanıyoruz. Aynı zamanda bazı yerlerde Mongo kullanıyoruz. Bazı yerlerde C#, bazı yerlerde Angular Framework, bazı yerlerde Vue.js kullanıyoruz. Çünkü farklı ekipler çalışıyor. Dağıtık mimaride yapılıyor ve hepsinde kendi içinde reusability var. Bu durumda bir projeyi farklı farklı teknolojilerle ve farklı farklı ekiplerle yapmak mümkün. O vesileyle işte atıyorum Almanya'da büyük bir proje vardır. İşte bir kısmını Türkiye'de bir ekip buldular. O ekibin know-how'ının iyi olmuş olduğu bir teknolojide yazdılar. Sonra getirdiler, büyük bir uygulamanın parçasına dönüştürdüler. Yani reusability'si yüksek olan, dağıtık mimariye uygun olan şeyler yaptılar. Zaten dağıtık mimari yaklaşımı içerisinde